Ulusal taşıt tanıma sistemi tam anlamıyla bir vurgunculuktur. Şu gördüğünüz beş liralık çipi iki bin yedi yüz liraya vatandaşa satmak nedir Allah aşkına? Ayrıca bunu taktırmayanlara yirmi sekiz bin lira ceza keseceksiniz, öyle mi? Kaçak akaryakıtı önleyeceğiz diyerek kayıt dışılığın muhatabı olmayan vatandaşı ceza ile tehdit edip bu bedelleri ödetmek hangi aklın ürünüdür? Bu teknolojiyi bir de İsrail kökenli Turpak firmasına sağlandığı doğru mudur? Gazze katliamcısı İsrail bağlantılı bir firmaya Türkiye'nin akaryakıt denetimini emanet etmek kabul edilir mi Allah aşkına? Yapılmazsa da yirmi sekiz bin lira ceza, öyle mi? Bu millet zaten ekonomik krizde. Ek M T V dediniz, ödediler. Deprem vergisi dediniz, ödediler. Daha ne istiyorsunuz? Milletin canını mı alacaksınız?